Evet, bugün aralarında asal sayılar EBOB EKOK videomuzla birlikteyiz. Deyip kolay gelsin diyelim ve başlayalım. Aralarında asal sayı nedir arkadaşlar? Öncelikle bu kavrama hakim olmaya çalışalım. İki ya da daha fazla doğal sayıda eğer birden başka ortak bölen yoksa, buranın altını özellikle çiziyoruz. Birden başka ortak bölen yoksa bu sayılara ne diyoruz? Aralarında asal sayılar diyoruz. Yani birbirine beğenmişlik taslayacak. O zaman bu sayıların asal olma şartı var mı? Hayır. Asal olmayabilirler ama birbirine asillik taslayabilirler mi? Evet. Yani birden başka ortak tanıdıkları olmayabilir mi? Sadece kim var ortak tanıdıkları? Hizmetkar olan bir var diyeceğiz. Kendileri asal olmasa da nedir? Aralarında asal olabilir mi sayılar? Evet. Örnek on iki ile yediye baktığınızda on ikinin çarpanlarını yazarsanız bir, on iki, iki, altı, üç, dörttür. yedinin çarpanlarını yazın. bire yedi sadece. Başka da çarpanı yok. Dikkat edin. Sadece ortak çarpanı kimdir? birdir. O zaman on iki ile yedi aralarında asal mıdır? Evet. Asal sayılar daima aralarında asaldır diyeceğiz arkadaşlar. Asal sayılar daima aralarında da asaldır. Buna dikkat edin. Çünkü ortak tanıdıkları sadece kim vardır? Hizmetkar olan bir vardır deriz. on beş ve otuz iki aralarında asal sayılar mıdır? Çarpanlarına bakalım. Çarpanlarına bakarken benim sizlere tavsiyem, eğer bir haricinde sadece bir tek ortak çarpan dahi yakalayabiliyorsanız aralarında asal olmadığını söyleyebilirsiniz. O zaman aralarında asal mı değil mi sorusunun cevabı için bir haricinde en az bir tane ortak çarpanı bulmak yeterli. on beşin çarpanlarına baksanız bir ile on beş, üç ile beş. Başka var mı? Yok. otuz ikinin çarpanlarına baktınız. bir otuz iki, iki on altı, dörde sekiz. Başka var mı? Yok. O çarpanlara baktığınızda sadece ortak olan kim vardır bunların tanıdığı? Bir vardır. Hizmetkar sadece ortak tanıdıksa, ortak muhataplarıysa bu sayılar aralarında asal mıdır? Evet, asaldır deriz. Aralarında asal sayıdırlar. otuz altı ile altmış beş aralarında asal sayıdırlar, sayılar mıdır? Bakalım, otuz altının çarpanları bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz, altıya altı. altmış beşe baktık. bire altmış beş, beşe on üç. Başka da ortak çarpan var mı? Hayır, yok. Daha doğrusu çarpan var mı? Yok. Her iki sayıya baktığınızda her iki sayıda ortak olarak gördüğünüz ortak çarpan kim var sadece? Hizmetkar olan birdir. O zaman otuz altı ile altmış beş aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asaldır deriz. yetmiş beş ile elli aralarında asal sayıdırlar mı? Sayılar mıdır? Hayır, değildir. Neden? Direkt her ikisinin bölünebilme kurallarını hatırlayalım. Her ikisi beşe bölündüğü için bakın her ikisinde ortak bir haricinde bir tane dahi ortak bölen bulmak aralarında asal olmadıklarını söylemek için kesinlikle yeterlidir. Birinin birler basamağı beş, diğerinin birler basamağı sıfır. Her ikisi beşe bölünüyor. Bir haricinde ortak tanıdıkları var mı? En az bir tane var. Bir haricinde. O zaman bunlar aralarında asal değildir deriz. Bir sonraki örneğimiz yirmi üç ve on üç aralarında asal sayılar mıdır? Evet. Neden? yirmi üç de on üç de nedir? Her biri ayrı ayrı asal sayıdır deriz. Ne demiştik? Bütün asal sayılar aralarında da asaldır. Özellikle yazabiliriz. Aralarında asaldır. Neden? Burada çarpan aramaya da gerek yok. Sebep çünkü sayılarımızın her biri asal sayıdır. <clears throat> Geldik problemlerde de işimize yarayacak kim? Öncelikle EBOB. Bir sonraki aşamada kimi göreceğiz? EKOK'u göreceğiz. EBOB dediğimiz en büyük ortak bölendir. Ortak bölenler arasından en büyüğüne ne deriz? EBOB deriz. İki şekilde sembollerle gösterebiliriz. EBOB A B ya da A B'nin EBOB'u şeklinde yazabiliriz. Algoritmada ne diyoruz? Eğer algoritma varsa elimizde ortak olan asal çarpanların çarpımı ile bulunur. Örnekte göreceğiz. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Çünkü sadece bir tek kimi tanıyorlar? Biri tanıyorlar arkadaşlar. Örneklerde uygulamalarını görelim. on altı ile otuz altının EBOB'unu istiyor bizden. Her birinin çarpanlarını teker teker yazıp da ortak bölenlerden en büyüğünü de belirleyebilirsiniz. Algoritma yardımıyla da gidebilirsiniz. Biz ne yapalım? Her iki yöntemi de kullanalım. on altı ile otuz altının e, nelerini yazalım? Çarpanlarını bir diğer adıyla bölenlerini yazalım. on altının bölenleri bire on altı satır şeklinde yazdım burada. ikiye sekiz, dörde dört müdür? Evet. otuz altıya baktığımda bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz, altıya altıdır der miyiz? Evet deriz. Şimdi her ikisinde ortak olanları şöyle kırmızı renkte kalemimizle yuvarlak içine alalım. Değerli din kardeşlerimiz, birler ortak mı? Evet. İkiler ortak mı? Evet. Ortak bölenler bunlar. Dörtler ortak mı? Evet. Başka e, altı yok. Başka da ortağımız var mı? <coughs> Maalesef başka da ortağımız yok. Ortak bölenlerimiz kim? bir, iki ve dörttür. EBOB kaç olur burada? Ortak bölenlerin en büyüğü kimdir? dörttür derim. Yöntemlerden birinci yolumuz budur. Peki yöntemlerden ikinci yol olarak nasıl bir yol izleyeceğiz? Bakalım bir. İkinci yolumuz bize ne diyecek? Diyecek ki gel kardeşim, ne yap kardeşim? Bunların birlikte algoritmasını oluştur. on altı ile otuz altının birlikte algoritmasını oluşturalım. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer en az iki ya da ikiden daha fazla sayının algoritmasını oluşturarak E B O B'u bulmak istiyorsanız verilen bütün sayıları bölen asal çarpanların tepesine yıldız koyacaksınız. Yani diyeceksiniz ki bu asal çarpan hepsine sözü geçen bir asal çarpan. Bu o zaman ne olsun? Rütbeli olsun. Bu rütbeliler en son kendi aralarında çarpıldığında bize kim verecektir? Bu verilen sayıların E B O B'unu verecektir. Baktığımda her ikisi çift olduğu için ikiye bölünüyor. Her ikisine sözü geçtiği için tepesine yıldızı koyduk. sekize on sekiz. Her ikisi ikiye bölünüyor. Hepsine sözü geçtiği için bu da rütbeli. Yani nazı geçen bir asal çarpan. Ne oldu? dörde dokuz oldu. ikiye bölünen var ama sadece bir tanesi bölünüyor. O zaman artık hepsine söz geçmediği için yıldız kullanmayacağım burada. ikiye dokuz bölünmediği için aynen yazdım. Geldik ikiye bölünen var yine. bire dokuz. Ne diyeceğiz burada? dokuz üçe bölünüyor. Sadece biri bölündüğü için yine yıldızı yok. üç. üçe böldünüz. bir. Hizmetkarı bulduk. Burada yıldızlılar kim arkadaşlar? Yıldızlılar iki tane ikimiz var. O zaman bu sayıların çarpımı, bu asal çarpanların çarpımı bize neyi verecektir? E B O B'un kendisini dört olarak verecektir diyeceğiz. E B O B yirmi iki ile elli beş diyor. Bakalım bir. yirmi iki ile elli beşin E B O B'u ne yapalım? Algoritmadan faydalanalım. yirmi iki ile elli beş.
Her ikisini bölen var mı? Şimdi ikiye iki ile başlayacağız ya. ikiye her ikisi bölünüyor mu? Hayır, sadece biri bölünüyor. O zaman yıldıza gerek yok. Ne yaptık? ikiye böldüğümüzde on bire elli beş. beşe bölünen var. Birler basamağı beş olduğu için beşe böldüğümde on bire on bir oldu. Evet. Şimdi her ikisi on bire bölünüyor. O zaman bu on bir yıldızlı olacak mıdır? Evet. Hizmetkarı bulduk her iki sayı için. Sadece burada yıldızlı olan kim vardır? Yıldızlı olan sayımız, asal çarpanımız on birdir. O zaman bu sayılarımızın E B O B'u kaçtır diyeceğiz? on birdir. Üçüncü örneğimize geldik. Eğer sayıları üslü ifadeler şeklinde verirse, buraya dikkat. Şimdi üslü ifadeler şeklinde verdiğinde algoritmayı azıcık hatırlamaya ve yorumlamaya çalışalım. Algoritmada biz ne yapıyorduk? Sadece ortak olanları çarpıyorduk, değil mi? Sadece bütün sayıları aynı anda bölen asal çarpanları. O zaman ortak olmayanlarla işimiz olmayacak demek ki. Kim için? E B O B için. Ortak olanlardan da, şimdi deminki soruyu hatırlayalım. Ortak olanlardan iki mesela bir aşamadan sonra iki bölmeye devam ediyordu ama ortak değildi. O zaman ne yapmam gerekecek? Ortak olanlardan E B O B'u bulmak için ortak olanlardan üstleri küçük olanı alacağım. iki üzeri beş var, iki üzeri üç var. Tabanlar ortak mı? Evet. Üstü küçük olan kim? iki üzeri üç. O zaman E B O B için iki üzeri üçü yazdım. Çarpı. Başka ortak asal çarpan var mı? üçler ortak. Üstü küçük olan kim? üç üzeri üç. Başka ortak var mı? beşler ortak. Ortak asal çarpan. Üstü küçük olan kim? beş üzeri iki. Bunları çarparsak sekiz çarpı yirmi yedi çarpı yirmi beş. O zaman E B O B'umuz ne olacaktır? sekiz ile yirmi beşi çarptığımızda iki yüz, iki yüz ile yirmi yediyi çarparsak beş bin dört yüz olacak mıdır? Evet. Bir sonraki örneğimize geldik. on iki, yirmi sekiz ve altmışın E B O B'unu istiyor bizden. Algoritmayı oluşturalım. on iki, yirmi sekiz ve altmış sayılarımızı yazdık. Hepsi ikiye bölünüyor mu? Evet. O zaman yıldızlı mıdır? Evet. Çünkü hepsine sözü geçiyor. altı, on dört, otuz mu? Evet. Hepsi ikiye bölünüyor mu yine? Evet. ikiye böldüğünüzde üç, on dördü ikiye böldüğünüzde yedi, otuzu ikiye böldüğünüzde on beş. Eğer belli bir aşamadan sonra artık ortak bölenin olmadığını görüyorsanız direkt E B O B'un kaç olduğunu şuradaki asal çarpanlar yardımıyla, yıldızı olan asal çarpanlar yardımıyla söyleyebilirsiniz. Mesela ben buraya baktığımda üç, yedi ve on beşi görüyorum. Ortak üç ve on beşte ortak var ama hepsinde ortak olmuş olmuyor. O zaman ben kestirme yoldan E B O B burada iki çarpı ikiden dörttür diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Hatta burada bölmeyi devam etseniz ortak olmadığını da göreceksiniz. Neden? üçe bölmüş olsanız bir, yedi, beş. beşe bölseniz bir, yedi. Geldik. yediyi kime böleceğim? yediye biri bulacağım. Gördüğünüz gibi sonuçta değişen bir şey var mı? Hayır, yok. Vallahi vallahi ne yapalım? Devam edelim. Beşinci örneğimizde yirmi, otuz, ellinin. Arkadaşlar bazı sayı, yani soru çözdükçe, işlem yaptıkça bazı işlemleri zihinden yapabilir duruma geleceğiz. Mesela baktığımda ben bunun direkt E B O B'u ondur diyebiliyorum. Hepsi en fazla kaça bölünüyor? ona bölünüyor. Direkt E B O B ondur şeklinde yazabilir miyim? Evet, gelin uygulamasını yapalım. Bakalım gerçekten E B O B on mu çıkacak? yirmi, otuz ve elliyi yazdık. Hepsi ikiye bölünüyor mu? Evet. ikiye böldünüz on, on beş, yirmi beş. ikiye bölünen var. Hepsi bölündüğü için buraya yıldız koymayı unutmayacağız. ikiye bölünen var ama sadece bir tane bölünen var. O zaman yıldızlı olmayacak bu. beş, on beş, yirmi beş. Hepsi beşe bölünüyor. O zaman bu beşin tepesine bir yıldız gelir değil mi? Yıldızı hak etti bu. bir, üç, beş. Artık ortak bölen kalmadığı için devam etmeye gerek var mı? Hayır. E B O B'un gelin açık bir şekilde de görelim. Kaç olduğunu söyleyebilirim. Yıldızlılar iki ve beş çarpımları ne olacaktır? on olacaktır derim. En küçük ortak kata geldik arkadaşlar. Ne diyor? iki ya da daha fazla doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. Kısaca ekok şeklinde belirtilir. Ya ekok A B ya da A B'nin ekok şeklinde yazarız. Algoritmada asal çarpanların komple çarpımı. Şimdi burada bazen karıştırma durumu olur arkadaşlar. Karıştırmamak için ekokta, ekok, ekok, ekok. Ekoktan kim var? K var. Ekok komple. Birbiriyle kafiyeli gibi düşünün. Ekokta asal çarpanları komple çarptığınızda ekoku bulursunuz. Ama E B O B'da yıldız olması lazım. Rütbeli, büyüğü aramanız, daha doğrusu bütün hepsine sözü geçeni aramanız gerekiyor. Asal çarpanları aramanız gerekiyor. Onların çarpımı E B O B'u veriyordu. Şimdi ne dedik? Ekok'ta asal çarpanların komple çarpımı bize kim verecek? Ekok'u verecek mi? Verecek. Dedik mi? Dedik. Ne diyoruz? Aralarında asal sayıların çarpımı ekoklarına eşittir. Eğer sayılar aralarında asalsa bu iki sayının çarpımı bilgi olarak bilmemize fayda var. Daima ekoklarına eşit midir? Evet, eşittir. A ve B birer doğal sayıysa ama bu sadece iki tane sayıyla sınırlı olmak şartıyla vallahi vallahi diyoruz ki bu iki sayının çarpımı her zaman bu iki sayının E B O B'uyla ekokunun çarpımına eşittir.
Bir diğer özel durumumuz var. Yine işimize yarayacak bir durum. Ne diyoruz? Sayılardan biri diğerinin tam katıysa, mesela beş ile on gibi düşünün. Küçük olan EBOB'tur, büyük olan her zaman o iki sayının ekokudur. beş ve ona baktığınızda on, beşin tam katı mı? Evet, iki katı. O zaman beş, beş ve onun EBOB'u olacaktır. beş ve ona baktığınızda biri diğerinin tam katı mı? Evet. beş bu iki sayının EBOB'u olmuş olacaktır. on bu iki sayının ekokudur diyeceğim. Buna dikkat. Sorularda işimize yarayacak. Geldik on altı ile kırkın ekokunu istiyor. Hemen seri bir şekilde ne yapabiliriz? on altı ile kırkın. Hadi ne yapalım gari? Muğla Menteşe gelsin yine. iki ile başlayalım. Burada yıldıza gerek var mı? Yıldız kimde lazım? EBOB'ta lazım. Ekok'ta komple çarpacağım çünkü. ikiye böldüm sekize yirmi. ikiye böldüm dörde on. ikiye böldüm ikiye beş. ikiye böldüm bire beş. Aynen geldi bölünmediği için. beşe böldük. Vallahi vallahi hizmetkarı burada da bulduk ha. Şimdi o zaman bunların komple çarpımı, bu asal çarpanların komple çarpımı. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. Bize neyi verecektir? dört, sekiz, on altı, seksen. on altı ile kırkın en küçük ortak katı mıdır? Evet. Devam. Ekok elliye otuz diyor. elli ile otuzu yazdık. Seri bir şekilde dedik ki algoritmasını gelin oluşturalım. Ne yapacağız? Asal çarpanları komple çarpacağız. ikiye bölünüyorlar mı? yirmi beşe on beş. üçe bölünen var mı? iki ile işimiz bitti. Bunlar artık tek. üçe bölünen var. yirmi beşi aynen yazdım bölünmediği için. beş oldu. beşe bölünenler var. beşe bir. beşe bölünen var. bir. Bunları çarptığımızda iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Ne olacaktır? altı, otuz, yüz elli. Bu iki sayının ekoku olacak mıdır? Evet. iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş neyi verdi bize? elli ile otuzun ekokunu yüz elli olarak verdi arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde elli ile yüzün ekoku. Arkadaşlar burada demin konuyu anlatırken ekokun özelliklerinden bahsederken özel durumlardan biri var. Yani uyanık olacağız. Matematiğin bir diğer adı nedir aslında diye sorsanız bana, uyanık olmayı öğreten bir sanattır. Baktığımda elli ile yüze baktığınızda sayılardan biri vallahi vallahi diğerinin tam katı mı? Evet. yüz ellinin tam olarak iki katı değil mi? Evet. O zaman elli ile yüzün EBOB'unu sormuş olsaydı kaç olacaktı? Ekokunu sormuş, ekoku kaçtır?
EBOB'u küçük olan, ekoku büyük olan. Biri diğerinin tam katıysa. O zaman EBOB elli iken ekok kaçtır diyeceğim. Hiç algoritmaya falan bulaşmadan direkt yüzdür diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Sıradaki örneğimiz ne diyor bize? on iki ile yirmi beşin ekokunu bulunuz. Eğer aralarında iki asal sayıysa ekok neydi? Bu iki sayının çarpımına eşitti arkadaşlar. Baktığımda on iki ile yirmi beşin aralarında asal olduğunu aslında fark edebiliyorum. on ikinin çarpanlarını yazsam bire on iki, ikiye altı, üçe dört, başka da Allah ne versin yeter bunlar. yirmi beşe baktığınızda yirmi beşin çarpanları bire yirmi beş, beşe beş. Birden başka ortak çarpan var mı? Vallahi vallahi yok duruyor. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki bunlar aralarında asal ise bunların ekokları nedir? Algoritmaya dahi bulaşmadan sayıların çarpımıdır. on iki ile yirmi beş çarptığınızda ne olduğunu göreceksiniz. üç yüz olduğunu göreceksiniz. Geldik beşinci örneğimize. EBOB'da benzer durum vardı. Ekok'ta da karşımıza çıktı. Eğer üslü ifadeler varsa, üslü ifadelerde ortak olan asal çarpanlardan üsleri büyük olanı alacaksınız. Ve ortak olmayanları komple alacaksınız. Algoritmada hatırlayın, komplesini çarpmamız gerekiyordu. O zaman ekok kime eşit olacak? Ekok A B kime eşit olacak arkadaşlar? Burada küçük bir yanlışlığımız var, onu düzeltelim. Ekok A B kime eşit olacak? iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki çarpı beş çarpı yediye eşit olacak. on altı çarpı dokuz çarpı beş çarpı yedi. Hadi bakalım işlemini yapalım. on altı ile beşi çarptık seksen. seksen ile dokuzu çarptığımızda yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi ile yediyi çarparsak beş bin kırk olduğunu bulacağız gibi dedik ve geldik son örneğimize. Ne diyoruz arkadaşlar? Bize iki tane sayı vermiş. Ekokunu vermiş, EBOB'unu vermiş. Bizden sayılardan birini istiyor. Şimdi sayılardan biri var, diğeri biri var biliniyor, diğeri bilinmiyor. Ne demiştik? Eğer iki tane sayıysa bu iki sayının çarpımı, yani A ile on beşin çarpımı kime eşit olmalı? Ekok ile EBOB'ların çarpımına eşit olmalı. altmış ile üçün çarpımına eşit olmalı. Arkadaşlar burada aslında denklem eşitliği var. Denklemler gerçekten çok önemli. Benim herkese tavsiyem, eğer e, denklem konusunda eksiğimiz varsa tez elden denklem konusundaki eksiklerimizi kapatalım.
Benim kendi şahsıma münhasır okulum olsa, okulu açtığımda, açı, inşallah gün gelecek nasip olacak. O konuda hayal, en büyük hayallerimden biridir. Kesinlikle tabelasına yazacağım. Denklem bilmeyen öğrenci bu okula girmesin. Bu söz birinden alıntıdır. Benzeri bir söz. Umarım denklem konusunun ne kadar önemli olduğunu açıklayan bir sözdür diyeceğiz. Geldik on beş ile altmış sadeleşir diyeceğiz. on beşe böldüğünüz bir, on beşe böldüğünüz dört. O zaman a çarpı birden a eşit dört çarpı üç kaç olacaktır? on iki dedik ve a'nın değerini bulduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.